Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir revani tarifi hazırladım. Fakat bu revaniyi biraz farklı tarzda yapacağız. Revanimizin irmiğini kavurarak yapacağız arkadaşlar. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayarak başlayalım. dört su bardağı toz şeker, dört buçuk su bardağı da su ilave ediyorum. Bir dilim de limon ekledikten sonra şöylece bir karıştırıyorum. Ve şerbetimin kaynaması için ocağa alıyorum. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra beş dakika daha kaynatıp ocaktan alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Şimdi biz de diğer tarafta irmiğimizi kavurmaya başlayalım. iki su bardağı irmiği kısığa yakın ateşte sürekli karıştırarak rengi dönene kadar kavuracağız. Bu aşamada biraz dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Karıştırmayı hiç bırakmamamız lazım. Tavanın altı ısındığı zaman irmikleri hemen yakabiliyor. O yüzden sürekli karıştıralım. Şöyle altın sarısı renge geldiği zaman irmiğimiz olmuş demektir. Daha fazla kavurursanız tatlınız acı olacaktır. Bu da bizim tatlımızı bozar tabii ki de. İrmiğim bu şekilde kavrulduktan sonra soğumaya bırakıyorum. Tabii ki ayrı bir kaba alarak soğutuyorum. Şimdi gelelim diğer kısmına. Bir çay bardağı toz şekeri ilave ettim. üç adet de yumurtayı ekliyorum. Şöyle kek yapar gibi köpük köpük olana kadar çırpacağım. Evet, tam istediğim kıvama geldi. Şimdi bir su bardağı yoğurt ilave ediyorum. bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Kısa süre tekrar karıştırıyorum malzemelerimi. Revaniye çok yakıştığını düşündüğüm bir adet de limonun kabuğunu rendeliyorum.
Şimdi bir su bardağı un ekliyorum. Kavurduğumuz ve soğuttuğumuz irmikleri de ilave ediyorum içerisine. Son olarak da bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Bütün malzemelerimizi karıştırıyoruz. Evet, şöyle bir spatula ile göstereyim sizler için. Kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Borcamımı güzel bir şekilde yağladım arkadaşlar. Hazırlamış olduğum revani harcımı borcamın içerisine döküyorum. Şöyle sallayarak her tarafına yayalım harcımızı. Tabii ki bu arada fırınımı da yüz yetmiş beş dereceye ayarladım. Tatlımız fırına gitmeye hazır. Önden fırınımı ısıttığım için çok çabucak pişti. Pişme süresi yirmi beş dakika. Tabii ki sizin fırınlarınızda da bu süre değişiklik gösterebilir. Gördüğünüz gibi tatlımı fırından çıkardım. Şerbetini dökmeden önce dilimleri ayırıyorum. İrmikli bir tatlı olduğu için, tabii ki irmiği de kavurduğumuz için biraz tok bir tatlı oluyor arkadaşlar. Ama şerbetini verdikten sonra göreceksiniz ki gayet güzel olacak. Tatlımızın tadı da aynı irmik helvası gibi oluyor. İrmik helvasına alternatif bir tatlı olmuş olacak sizler için. Evet, şimdi soğuttuğum şerbetimi tatlımın her yerine gelecek şekilde dökmeye başlıyorum. Şerbet size çok gibi görünebilir ama öyle bir tatlı ki bütün şerbetin hepsini çekiyor arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim sizler için. Verdiğim bütün şerbetin hepsini hemen hemen çekti. İrmiğimizi kavurduğumuz için şerbetini biraz geç çekecektir. Yani aciliyetiniz yoksa bir gün önceden yaparsanız daha lezzetli olacaktır. Bekledikçe daha güzel olan bir tatlı. Şöyle de sizler için bir dilim göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün yine bir tarifimin sonuna geldik. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.